Oğlumun 4 yaş doğum günü için okulda bir sürpriz kutlama yapacağız. Hadi bakalım şimdi neler aldığımı size göstereceğim. Bu sene kendi karar verdi ve kendisi Hulk olmak istedi. Bu şekilde bardaklar aldım. Avengers, Spider-Man. Bu da kızlar için. <laughs> Kızlar böyle süslü şeyleri sever. Yine Hello Kitty aldım. 10 kişiler sınıfta sanırım, 10-11 olması lazım. Ama yine fazla aldım. Belki diğer sınıflardan da katılmak isteyen olur. Bu şekilde bardaklarımı aldım. Bu bardaklar 6 tane. 45 lira. Bunları Giresun'dan aldım. Bu Hulk Avengers'lar 75 liraymış. Bunlar 35 lira olması lazım. Evet, 35. Daha sonra şöyle peçete tercih ettim. Bu da Spider-Man karakterli. Bu 60 TL. Daha sonra yine böyle Hulk temalı, Avengers temalı aldım. Bu da 60 lira. Bunda yine çocuklar oynasın diye kaynana dili diye geçiyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Böyle üfleyince açılıyor. Kızlara yine unicornlu gökkuşağını aldım. Erkekler için Avengers karakteri aldım. Böyle popcorn vermeyi düşünüyoruz. Popcorn kutuları aldım. Burada yine kızlar için popcorn kutuları da var. Böyle deniz kızı. Yine şu şekilde aldım. Bunlar 32,5, çok iyi fiyatları bence. Diğerleri de öyleydi. 32,5 lira. Böyle bir banner aldım. Banner arkaya asılıyor veya istediğiniz yere asabilirsiniz duvara. Bu da karakterler var. Yine doğum gününde zaten paylaşım yaparım. Bu da ellerini alıp resim çektirmeleri için böyle değişik güzel olur. Daha sonra hediye vermek için doğum gününde kızlara unicornlu, yine erkeklere Avengers'lı kalemler tercih ettim. Çocuğa en iyi alınabilecek hediye kalem ve kitap bence. Başka bir hediye ben mutlu olurdum yani. Çatal şöyle kalın iyilerinden aldım. Bunlar biraz pahalı ama çocuklar için bence çok iyi. Daha sonra böyle yine kalın tabak tercih ettim. Bayağı kalın. Bunlar 45 TL. Bunlar da ucuz bence. Böyle siyah da aldım. Karışık. Daha sonra siyah mum aldım. Böyle.
Şu şekilde bir balon aldım. Folyo balon. Bu da çok tatlı bir şey. Bunu da internetten aldım. Bu da masa eteği diye geçiyor. Siyah. Şu şekilde olanlar. Bunu da internetten aldım. Kızlara yine şu şekilde peçete. Gökkuşağı. Balonlarımı yeşil siyah aldım. Balon az aldım. Çünkü dekorasyonum çok iyi olacağı için. Balona yine ufak tefek işler yaparım. Avengers'la bir ayaklı bir şey olması lazım. Aynen. Bunun arkasına resim çekilirler. Böyle de turuncu bir örtü aldım. Şimdi bunları koyayım tekrar yerine. Oğlum artık büyüdü. Kendi kararlarını kendi veriyor. Bakalım. Pastasını da biz yapmayı düşünüyoruz. Kuzenimle birlikte yapacağız. Umarım başarabiliriz. Yine bu temalı işler yapacağız. Şöyle. Hem çocuklar da iyi şeyler yemiş olur. Hazır gıda çok tüketmemeye çalışıyorum çocuklar için. Kendi oğlumda da öyle. Kendi çocuğumu nasıl düşünüyorsam başkalarını da aynı şekilde düşünmeye çalışıyorum. Onlar daha bebek, 4 yaşında olsalar da mideleri hassas, vücutları hassas, çok şeker almamaları gerekiyor. O yüzden kendimiz yapacağız. Bakalım, umarım güzel olur. Bu da arkası için dolapta buldum. Dolapta bir arkadaş kendi el emeği ürünler yapıyor. Bayıldım görünce, hemen sipariş ettim. Teşekkür ederim. Ona da ellerine sağlık. Çok hoş. Arkasında yapıştırıcısı da var. Çok iz bırakmadan süsleyebileceğiz. Yine bu şekilde Hulk. Bu da yine pop. <laughs> Ben pop art çok seviyorum. Ve bu karışık tema olması çok güzel oldu. Benim de çok zevkime uydu. Böyle. Bu şekilde. Çok güzel. Çok güzel yapmış. Gerçekten mükemmel. Benim asla el becerim yok. Ve el becerisi olan insanlara bayılıyorum. En son. Bom. <laughs> Çok güzel.